Bakış Haber olaraktan Elazığ Belediyesi'nin et satış noktasındayız. Elazığ halkına soruyoruz. Sizce ikinci şube açılmalı mı?
Tabii ki açılmalı. İkinci şube açılmalı veya her mahalle bir şube koyulmalı. Hatta bu milletin çekeceği var burada.
İsterim yani daha şubeler açılsa daha iyi olur. Böyle yani ne bileyim yani yazık günah insanlar yani. Onun için.
Sabah namazında geldim. iki kilo et için. Herhalde bize et de kalmaz. İşte görüyorsun milletin halini. Herkes buraya gelmiş, et için gelmiş. Keşke iki üç yer daha açılsaydı burada. Şubeler yani iki üç şube açılsaydı.
Tamam, ikinci şube, üçüncü şube açsın. Mesela bir tane Abdullah Paşa'da açsın, bir tane şeyde açsın. Sanayi Mahallesi'nde oralarda bir şube açsın yani.
Açılsa daha iyi olur tabii. Görüyorsunuz de halkın durumunu gözü. Sabah iki yüz elli tane fiş dağıttılar. Ama böyle bekliyor. Ben can, şu anda canıma titre, titreme düşmüş. Ne yapmamız gerekiyor? Şube açsa daha iyi olur tabii.